Olmasın bence.
Arkadaşlar bugün siz bence bugün ana hesabıma girelim. Çünkü burada çok şey kasamayız bence. Benden olur. Ana hesabıma hemen girelim. Nereden? Hemen girelim. Ben Şimdi arkadaşlar gidiyoruz ama size bir duyurum var. Abone olun. bir milyonda deve kuşu keseceğiz. Vallahi billahi keserim. Ben bunu yaparım yani. Yani, e, yani e, siz e, şöyle bir video var. Çinliler bir keresinde bir milyonda söz vermiştim. E, ben biz tam e, bir milyonda e, deve kuşu keseceğiz falan demiştim. Anlayan arkadaşlar. Arkadaşlar bağladığımız için e, büyücü barleyi de aldık. Bizde altın barleyi de var. Çok sevdiğim bir kostüm. Arkadaşlar zaten e, böyle şeyleri çok seviyorsunuz. Şimdi biz kupa kasacağız arkadaşlar. Bu tam e, görüntümüz e, kupa kasma olacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi e, hangi karakteri alayım bu tam hesaplaşma için? Ama tam ama tam lütfen abone olun. Tamam mı? Abone olun. Ben bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Hepinizi çok büyük seviyorum. Ailemiz büyük olsun. Tamam mı arkadaşlar? Sizi var ya çok seviyorum. Öpüyorum ellerinizden. Arkadaşlar yani ben küçük olabilirim. Y B Z'yim. Yani bilmiyorum yani. Çok küfür ediyor ama izliyorum yine de. Siz tam izliyorsanız abone olun. İzlemiyorsanız yine de abone olun. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı arkadaşlar? Bak şurada nani var. Yani şimdi ben de hopta gamlısta yapayım mı? Hop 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 da gamlısta. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar benim tam seviyem yüksek. Seviyem az olduğu için e, her türlü yenilirim. Çünkü çünkü bana Colette yeni çıktı. O yüzden Colette Colette yeni çıktığı için bana arkadaşlar böyle olabiliyor. Üzgünüm yani, kızmayın bana. E, seviyesi e, alçak alçak falan demeyin. Tamam mı? Yok, yoksa ben üzülürüm. Lütfen böyle bir şey demeyin. Tamam mı? Şu şu salak beni bırakmıyor. Arkadaşlar küfür edebilirim. Yani üzgünüm yani. Yani ben çok sinirli bir insanım. Beni tam beni tam takip edersen Allah. Yanlış yere attım ya. Ultiyi yanlış yere attım. Yanlış.
Ultimi kaldı.
Keseyim mi şunu? Kestim kestim. Öldüm arkadaşlar.
Aga be.
Arkadaşlar çok da kasıyor ya bizim e, internet. Ben ne yaptığım için bilmiyorum yani. Yani siz beni yine de abone olun, tamam mı? Sizi yoksa çok severim. Öyle bir severim ki var ya. Evet, gelmiş. Arkadaşlar ne yapalım? Aa, dükkan yenilenmiş. Ne var acaba? Abi ya keşke aksesuarı alabilsem, alamıyorum. Keşke verse de aksesuarı kurtulsak. Değil mi? Var ya arkadaşlar, bugün, bugün sizlerle ciddi şeyler yapacağız. Bak geleceksiniz buraya. Ben tam büyüdüğümde e, kendi kredim olduğumda Brawl Pass yatıracağım. Dur seviyesini yüksek. Arkadaşlar sizin için yüksek bir karakterle oynayayım mı lan? Hadi lan oynayayım. İkinci, ikinci olursam çok sevinirim ha. Dur bu yüksek değil bak. Ee, en yüksek karakter Shelly. Shelly'yi ben çok sevmiyorum. O zaman ben Shelly giriyorum. Boyla. Aksesuar hangi olsun? Şu aksesuar olsun. Ve yükseltemiyoruz. sekiz seviye olacaktı. Arkadaşlar yüksek karakterim e, Shelly'ydi ama ben Shelly'yi çok sevmediğim için. Ya yani tam korktuğumu sanmayın, tamam mı? Onunla da bir el gideceğim ama korktuğumu sanmayın, tamam mı? Yoksa ben de üzülürüm bak bak. Bak böyle üzülüyorum, tamam mı? Size küserim. Hı? Arkadaşlar size bir duyurum var. Arkadaşlar bak. Benim tam kardeşim var, tamam mı? Azat Ali. Ona da abone olun. Benim kardeşim o da. Tamam mı? Lütfen. Lütfen ona da abone olun. Kuzenim Yusuf da galiba var. Bilmiyorum yani onun da hesabı açık değil mi? Yusuf Karada altı yüz doksan. Ee, ne? Profilinde e, kuro varmış onun. Şu an, şu an kuzenlerim bizim evde. O yüzden onlara abone olun. Kardeşime de kuzenime, tamam mı? Yoksa küserim vallahi küserim. Vallahi bir daha video. Bak TikTok'ta arkadaşlar altı tane ta takipçim var. Takipçilerimi bütün arkadaşlar.
Gel hadi, börek buz gibi oldu. Hadi. Hadi o televizyon aç.
Tamam mı? Ha, babaannem vardı. Sus. Babaanne gider misin? Video çekiyoruz. Adamlara rezil olmak istemiyorum. Tamam sus. Geliyorum.
Ben Burhan'ı çağıracağım. Hadi.
Tamam geliyorum. Video çekiyoruz. Dur.
Hadi börek gibi oldu.
Dur bak. Tamam sen değil.